Tekrar bir aradayız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yıl L G S'ye girecek öğrenciler için yayınlamış olduğu örnek soruları çözelim. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda renkleri dışında özdeş, dikdörtgen şeklinde sarı ve mavi kartonlar verilmiştir. Sarı kartonun tamamı bir kenarın uzunluğu altı santimetre olan dikdörtgenlere, mavi kartonun tamamı ise bir kenarın uzunluğu on santimetre olan dikdörtgenlere şekildeki gibi kesilerek ayrıldığında her iki kartondan da parça artmamıştır. Şimdi burada özdeş demişti, yani boyları aynı. Burada da parçalara ayırıyor ve hiç artmıyor. Bu bizi nereye götürüyor? Ekok konusuna götürüyor. Bu şekilde elde edilen sarı dikdörtgen sayısı ile mavi dikdörtgen sayısı arasındaki fark ondan az olduğuna göre başlangıçta verilen kartonlardan birinin uzun kenarın uzunluğu en fazla kaç santimetredir diyor. Öncelikle parçaların ekokunu alırsak en az kaç santimetre olduklarını bulabiliriz. altı ile onun ekokunu aldığımız zaman uzun uzadıya algoritma yaparak bulmaya gerek yok. altı ile on otuzda buluşuyorlar. Şimdi otuzu kabul edersek boylarını otuz bölü altışar santim olduğu için beş parça olur. otuz bölü onar santim olduğu için üç parça olur. Aralarındaki fark iki. En az deseydi doğru iki olurdu. Ama bize demiş ki ondan olsun, ondan az olsun, en fazla olsun. O halde şimdi beş katı yaparsam bunu tam on olur. on fazla olur. dört katı yaparsam dört kere otuz yüz yirmi santim kabul edersek boyunu. yüz yirmi bölü altı santimetreden yirmi parça sarıdan olur. yüz yirmi bölü ondan on iki parça da maviden olur. Aralarındaki fark sekiz. ondan az ve en fazla. O halde bir tanesinin boyu kaç olmuş oluyor? yüz yirmi. Cevabımız A şıkkı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen oyuncak kamyonun tekerleri yarıçap uzunluklarına göre küçükten büyüğe doğru K, L ve M N biçiminde sıralanmıştır. Bu kamyon doğrusal bir yol boyunca hareket ettikten bir süre sonra N tekeri bir tur attığında diğer tekerlerin tur sayıları ikinin doğal sayı kuvveti şeklinde yazılabilmektedir diyor. ikinin doğal sayı kuvvetleri iki üssü sıfır, iki üssü bir, iki üssü iki diye devam eder. Buna göre K tekeri on tur attığında N tekerinin tur sayısı en fazla kaç olur? Şimdi N tekeri bir tur attığında e, diğerlerini olabildiğince küçük seçeceğiz ki N'nin en fazla olması için iki, iki üssü sıfır M'ye diyemeyiz. Çünkü iki üssü sıfır bire eşit olduğu için, boyutları farklı olduğu için bu daha fazla tur at, M tekerleği daha fazla tur atacağı için iki üssü bir diyebiliyoruz. O halde L'ye de iki üssü iki, K'ya da iki üssü üç deriz arkadaşlar.
Buraya kadar hallettik. Şimdi bize diyordu ki on üstü dört tur attığında hangisi K tekerleği? Hocam bu iki üstü üç yarıçaplarına oranlarsak bu bunun tam sekiz katı. sekiz katı. O zaman e, bunu sekize böldüğümüz zaman cevabı bulmuş olacağız. on üstü dört dediğimiz sayımız kaça eşittir? on bini. on bini sekize böldüğümüz zaman cevabımız bin iki yüz elli olur arkadaşlar. Evet çocuklar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir çocuk parkı şekilde alanları verilen üç dikdörtgensel bölgeye ayrılmıştır. Bu bölgelerin bazı kenarları boyunca şekildeki gibi kırmızı şeritler çekilmiştir diyor. Buna göre şerit çekilen kenarların uzunlukları toplamı kaç metredir? Kırmızı çizgilere baktığımız zaman dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Burada üç kök üç ise burada üç kök üçtür. Peki diğer kırmızı şeritlerin uzunluklarını bilmiyoruz. Nereden bulacağız? Alandan faydalanarak. Dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanıyordu? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Bize alanı verdiyse kısa kenara böldüğümüz zaman uzun kenarı bulabiliriz. Alanı elli dört. Kısa kenarı kaç? üç kök üç. O halde uzun kenarı bulabiliriz. Paydadaki kök üç gördüğümüz zaman kendisiyle genişlettiğimiz zaman paydadaki kökten kurtulabiliyorduk. Şimdi genişletiyorum. Ee, kök üç ile kök üçü çarparsak kök dokuz olur. Bu da dışarıya üç diye çıkar. üç kere üç dokuz. elli dört kök üçü de dokuza böldüğümüz zaman altı kök üç olur. O halde buradaki uzunluğumuz da altı kök üç. Sıra buradaki uzunluğu bulmaya geldi. Alanımızı ne vermiş? yüz kırk dört. yüz kırk dördü altı kök üçe kısa kenara böldüğümüz zaman uzun kenarını bulmuş olacağız. yüz kırk dördü altı kök üçe bölüyoruz. Paydadaki kök üçten kurtulmak için yine genişletiyorum. yüz kırk dört kök üç bölü üç kere üç dokuz. dokuz ile altı, dokuz dışarı üç diye çıkar. üç kere altı on sekiz olur. yüz kırk dördü de on sekize böldüğümüz zaman sekiz defa olur. sekiz kök üç. Bu kenarı da sekiz kök üç bulduk. Son olarak bu kenarı bulacağız. Alanımız iki yüz kırk. iki yüz kırkı sekiz kök üçe böldüğümüz zaman cevabı buluruz. Yine kök üç ile genişletiyorum. Ne oldu? iki yüz kırk kök üç bölü üç kere üç dokuz, kök dokuz dışarı üç diye çıkar. üç kere sekiz yirmi dört. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman on karekök üç olur. Burayı da on karekök üç bulduk. Neydi uzunluklarımız? on karekök üç artı sekiz karekök üç artı altı, altı karekök üç ve son olarak zaten bize vermiş olduğu üç karekök üç. Bunların da toplamı on sekiz, yirmi dört, yirmi yedi karekök üç olur. Cevabımız D.
Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir okulun on ikinci sınıf öğrencilerine hangi mesleği seçecekleri ile ilgili bir anket düzenlenmiştir. on ikinci sınıf öğrencilerinin tamamının katıldığı bu anket ile ilgili soruya verdikleri yanıtların dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Kararsız kalan tüm öğrencilerin katıldığı bir anket daha düzenlenmiş ve bu öğrencilerin verdiği yanıtların dağılımı ise aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu grafik karar veren öğrencilerin, bu da karar veremeyen öğrencilerin ikinci kez yapılan anket sonuçları. Bu bilgilere göre on ikinci sınıf öğrencileri arasında en çok tercih edilen meslek aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, öncelikle e, burada daire grafiğinde kararsızların kaç derece oluşturduğunu bulmamız gerekiyor. altmış, otuz üç, yetmiş beş ve yüz ikiyi topladığımız zaman iki yüz yetmiş ediyor. Geriye sadece doksan derece kalıyor. üç yüz altmış derece olduğu için tamamı. Şimdi e, peki bu doksan dereceye kaç öğrenci düşüyor? Bunu bulmamız lazım. Kararsız kalanlar ikinci grafikte verilmişti çünkü altmış kişi. O halde şöyle yazabiliriz. doksan dereceye altmış kişi düşüyor. O zaman eczacılar altmış derece olduğu için kaç kişi seçmiştir ilk başta onu bulacağız. X dedik. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. altmış çarpı altmış bölü doksan dediğimiz zaman cevabı buluruz. otuza böldüm iki, otuza böldüm üç. altmışı da üçe böldüm yirmi, yirmi çarpı iki kırk. Demek ki ilk başta kırk kişi seçmiş. Şimdi öğretmeni hesaplayalım. doksan dereceye yine altmış kişi denk geliyor diyoruz. Öğretmenler otuz üç derece x dedik. otuz üç çarpı altmış bölü doksan diyoruz. otuza böldüm iki, otuza böldüm üç. otuz üçü de üçe böldüğüm zaman on bir, on bir çarpı ikiden yirmi iki öğretmenler. Son olarak mühendisleri hesaplayalım. Buraya hesaplayalım. doksan dereceye altmış kişi düşüyor. Mühendisler yetmiş beş derece. Kaç kişi düşer? X diyoruz. İçler dışlar çarpımımızı yapıyoruz. yetmiş beş çarpı altmış bölü doksan diyoruz. otuza böldüm iki, otuza böldüm üç. yetmiş beşi de üçe böldüğüm zaman yirmi beş, yirmi beş çarpı ikiden elli. Burayı da yazdık arkadaşlar. Son olarak e, hepsinin toplamını yapmamız lazım. Mühendisler, kararsızlar sonradan e, karar verenler on kişi. Burada kaç kişi vardı? elli. Topladığımız zaman mühendislerin toplamı altmış oldu seçenler.
Öğretmenler burada yirmi iki, burada da yirmi topladığımız zaman kırk iki kişi seçmiş. Eczacılar birinci grafikte karar verenler kırk, ikinci grafikte otuz, topladığımız zaman yetmiş. Doktorları hesaplamadık. Doktorları da hesaplayalım. doksan dereceye altmış kişi düşerse yüz iki dereceye kaç kişi düşer? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. altmış çarpı yüz iki bölü doksan diyoruz. otuza böldüm iki, otuza böldüm üç. yüz ikiyi de üçe böldüğümüz zaman otuz dört eder. iki kere otuz dört de altmış sekiz olur. Doktoru da seçen altmış sekiz. Sonradan karar verenler arasında olmadığı için toplamda en fazla seçen eczacılık seçilmiş. Cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, beşinci soruyla devam ediyoruz. Bir olasılık sorusu. Bakalım ne demiş? Bir terzi kenarlarının uzunluğu yirmi santimetre olan kare şeklindeki sarı, mavi ve kırmızı kumaş parçalarını şekildeki gibi birleştirerek kenarların uzunluklarını yüz altmış santimetre ve iki yüz, iki yüz kırk santimetre olan dikdörtgen biçiminde bir battaniye dikecektir. Hangi renk kumaştan kaçar tane kumaş parçasına ihtiyacı olduğunu belirleyen ve bunları önceden hazırlayan terzi bu kumaşları sırasıyla sarı, mavi, kırmızı şeklinde birleştirmiş. Her sıranın başında kaldığı renkten aşağıdaki gibi birleştirmeye devam etmiştir. Verilen kura göre, kurala göre yedinci sırayı tamamlayan terzi kalan kumaş parçalarını bir torbaya koyup bir süre dinlenmiştir. Terzi işe tekrar başladığında bu torbadan rastgele bir kumaş almıştır. Buna göre terzinin hangi, buna göre terzinin torbadan aldığı kumaşın kırmızı renkli olma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle incelediğimiz zaman sarıyla başlamış, maviyle bitirdiğinde tekrar burada kırmızı, sarı, mavi, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı. Bu döngü tekrar sarıyla başlaması üç satırda bir olmuş arkadaşlar. O zaman şöyle üçerli üçerli gruplayabiliriz. Peki olasılığımızın formülü neydi? İstenen durum bölü tüm durumdu. Peki kalan kaç tane var tüm durum? beş tane, beş sıra kalmış. sekiz e, dikey sütun, beş kere sekiz kırk tane. Tüm durumumuz kırk. Peki burada kırmızılar kaç tane olacak? Şimdi e, burasını sırasını yazarsak sarıyla başladı, kırmızıyla, maviyle, sarıyla, kırmızıyla, maviyle, sarıyla, kırmızıyla başlayacak, maviyle başlayacak, sarıyla başlayacak, kırmızıyla başlayacak, maviyle başlayacak. Peki kırmızıyla başlayan sütunda yukarıda incelediğimizde kırmızıyla başlayan sütunda kaç tane var? üç tane kırmızı renklimiz var. Peki maviyle başlayandan kaç tane var? Yine üç tane var.
Sarı ile başlayandan iki tane kırmızı karemiz var. Kırmızı ile başlayan yine üç tane. Mavi ile başlayan yine üç tane. Toplamda kaç tane var? üç, altı, sekiz, altı daha on dört tane. Kırmızı gelme olasılığı on dört bölü kırk. Bunu da iki ile sadeleştirdiğimiz zaman yedi bölü yirmi. O halde cevabımız D şıkkı olur. Altıncı soru. Bir çarpanlara ayırma sorusu. dört x y eksi altı y cebirsel ifadesi aşağıdaki ağaç diyagramında gösterildiği gibi çarpanlarına ayrılacaktır. Buna göre sarı kutuya yazılacak cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çarpan ağacını biliyorduk. Onun gibi ayrı ayrı geleceğiz. Şimdi burada ikiye ayrılmış. O zaman bunu iki parantezine almamız gerekiyor. iki ile neyi çarparsak dört x y olur? Tabii ki iki x y. Eksi iki ile neyi çarparsak altı y olur? üç y'yi. Ayırdık. Demek ki buradaki kutuya ne gelecek? iki x y eksi üç y gelecek. Burada parçalanmış yine. Bu sefer y, parça, y parantezini almamız gerekiyor. Y parantezini aldığımızda burada geriye ne kalır? iki x kalır. Eksi y'yi aldığımızda geriye ne kalır? üç kalır. Demek ki sarı kutuya ne gelmesi gerekiyor? iki x eksi üç. Cevabımız C seçeneği. Evet. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Bu tarz sorularda farklı çözümler yapılabilir. Ee, ben hepsinin paydasını eşitlemeyi tercih ediyorum. Bunu dört ile genişletelim. Bunu altı ile, bunu da iki ile genişletelim. Pardon, bunu da dört ile genişletelim. dört kere bir dört, dört kere üç on iki. Eksi parantezi aldık. altı x bölü on iki eksi dört x bölü on iki parantezi kapattık. Eşittir x bölü on iki dedik. Daha sonra işlem önceliği der ki parantez içini önce yap. altı x'ten dört x'i çıkarttık. iki x bölü on iki oldu. dört bölü on iki eksi iki x bölü on iki eşittir x bölü on iki oldu. Çıkartma işlemini yaptığımız zaman burada dört eksi iki x bölü on iki eşittir x bölü on iki. Paydalar eşitse paylar da eşittir. O zaman dört eşittir. Eksi iki x'i karşı tarafa attığımız zaman artı iki x diye üç x eşittir dörde. dört, üçü de buraya bölü diye atarsak x cevabımız dört bölü üç olur. B şıkkı.
Evet, dokuzuncu soru. Hacmi iki yüz on altı santimetre küp olan küp şeklindeki tahta blok karşılıklı iki yüzünün köşegenleri boyunca kesilerek üçgen prizma biçiminde şekil birdeki gibi iki adet takoz elde edilmiştir diyor. Bu takozlardan biri kare şeklindeki yüzü yerde olmak üzere bir kapının altına şekil ikideki gibi yerleştirilmiştir. Bu durumda kapı takozda temas ettiği yüzü dikdörtgen şeklindeki iki, iki eş parçaya ayırmıştır. Buna göre kapının zeminden yüksekliği kaç santimetredir diyor. Arkadaşlar öncelikle küpün hacmini vermiş. Bir küpün ayrıtı, bir ayrıtı A ise hacmi de A küpten bulunuyordu. Taban alanı çarpı yükseklikten A küp. iki yüz on altı ise hangi sayının küpü iki yüz on altıdır? Tabii ki altı çarpı altı çarpı altı, altı kere altı otuz altı, otuz altı ile altıyı çarptığımız zaman iki yüz on altı için her bir ayrıtımız demek ki altıymış. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Şöyle bir üçgen şu takozu buraya büyüterek çiziyorum. Dik olduğu için köşesini dik dedim. Kapı iki eş dikdörtgene ayırıyormuş. O zaman şuradan çizdiğim zaman iki eş dikdörtgen bizden nereye istiyor? Kapının yerden yüksekliğini. Her bir ayrıtı altı santimetre. Burada küçük üçgenle taradığım üçgenle büyük üçgenin arasında bir benzerlik var. Hangi oranda? bir bölü iki oranında. O zaman tabi burası altı ise burası da yarısı olacak. üçe eşit olacak arkadaşlar. Evet, son soruya geldik. Avrasya Tüneli Asya ile Avrupa kıtalarını karayolu ile birbirine bağlar. Deniz tabanında açılan bu tünelin çapının uzunluğu on üç virgül yedi metre. Çapının uzunluğu on üç virgül yedi metre olan dik dairesel silindir şeklindeki bir kısmından çıkarılan toprağın hacmi otuz çarpı yüz otuz yedi kare metre küptür. Buna göre Avrasya Tüneli'nin toprak çıkarılan bu kısmının uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi yatay olarak düşünürsek şöyle. Bizim dik silindirimizi bu şekilde. Neyi vermiş bize? Çapının uzunluğunu on üç virgül yedi. O zaman yarı çapı da ne olur? on üç virgül yedi bölü iki olur. Peki hacim formülümüz neydi bizim? Pi çarpı R kare çarpı H'tı. Bize hacmini vermiş. Ne vermiş bize? Pi'yi üç olarak vermiş. Pi yarıçapımızı on üç virgül yedi vermiş bölü iki. Karesi olduğu için aynısından iki tane yazıyorum.
Çarpı h. Onu zaten bizden soruyor. H dediğimizde yolun uzunluğu olmuş oluyor arkadaşlar. Eşittir otuz çarpı yüz otuz yedinin karesine. Bunu da yüz otuz yedi çarpı yüz otuz yedi diye yazıyorum. Uzun uzun yüz otuz yedinin karesini veya on üç virgül yedinin karesini almayacağım. Daha kısa yollardan çözmeye çalışacağız. Denklemler konusunu çözerken şöyle anlatmıştık. Bu bölüm durumunda olanları karşıya çarpım diye atıyoruz. Çarpım durumunda olanların da aşağıya bölüm diye atıyoruz. Yani on üç virgül yedi on üç virgül yedi çarpı on üç virgül yedi bölü bir de üçümüz var. Şimdi otuzu üçe böldük, on oldu. yüz otuz yedinin içinde on üç virgül yedi yine on defa. on defa iki kere iki de dört eder. Bunları çarptığımız zaman dört bin metre olur arkadaşlar. Peki bize ne olarak sormuş? Kilometre. bir kilometre bin metre olduğu için cevabımız dört kilometre olur arkadaşlar.